Evet arkadaşlar, şimdi bakın i'ler nasıl oluşur onlarla alakalı bir şey yapacağım. Yani bu sorudan önce bunu biliyor musun gibi davranıyoruz aslında ama bir değinmek istiyorum tekrardan hatırlatmak amaçlı. Şimdi kök içinde eksi 3 var mesela. Olabilir mi? Neden biliyor musun hocam? Neden i'yle çıktığını bana bir şöyle bir kafamda düşündüğüm zaman hemen geliyor. Reel sayılarda çalışmıyorum. Evet. Biz çift kök, yani kökün derecesi çift, burası 2 doğru mu? Kökün derecesi çift olduğu zaman içi negatif olabilir miydi? Olamazdı. Demek ki zaten burada bir sıkıntı var. Yani kök içinde eksi 1 de adamın cevabı i. Allah Allah. Demek istediğimizi anlatabiliyor muyuz? Çift köklü adamların içi negatif olmayacağı için burada garip bir durum var diyor. Bu garipliği de ben karmaşık sayı diyorum adına diyor. Anlaştık mı? Böyle bir durumda bu i'li bir adam olacakmış. Yani sen bu adamı açıklarken kök 3 kök eksi 1 diye böyle ayırabilirsin çarpma işleminde. Yani bu çarpıldıktan sonra buraya birleşmiş aslında, tamam mı? Bu adam i ise bu adam kök 3 i diye çıkacaktır. Yani eksisine i, kendi değerine kökten çıkararak yazabilirsin. Bak eksisine i diyeceğim. 25'i nasıl çıkaracağım? 5 diye çıkaracağım. Kök 16, dikkat et. Bu adam rasyonel, yani reel bir sayı, tam bir sayı, doğal bir sayı. Köklü içinden kökün içinde negatif değil. Bu yüzden hemen 4 diye çıkacak. Aman dikkat. Eksisine i dedim, aşağıda da yüzde kökün içinden çıkarırsam 10 i diye yazacağım. Bunlarla alakalı bir sorun ya da sıkıntı olursa lütfen bana söyleyin. Ben size bol bol soru çözerim. Sıkıntı yok. Anlaştık mı demek istediğimizi? Şu soruya bir geldik. Aşağıdaki karmaşık sayıların eşlenikleriyle çarpımlarını bulun demiş. Eşleniklerini bir yazalım mı? Dedim ki eşlenik yazarken i'nin önündeki katsayı artısı ya da eksisi, yani zıt işaretlisi olacak. Burada 3 eksi 4i ise bu adam eşleniği 3 artı 4i'dir. Tamam. Şu gölge yapmasın. 2 artı 5i ise bu adam 2 eksi 5i'dir. Eşleniği. İ'nin önündeki değişiyor. Eksi 5 artı 7 olduğu için eksi 7i'dir. Eksi 3i ise artı 3i'dir. 2i ise eksi 2i'dir. Bu adam da eksi 3'e artı 8i'dir. Altındaki ya da üstündekilere yazdığımız adamlar bunların eşlenikleri arkadaşlar. Çarpım nasıl yapılıyordu? Birincinin katsayısı ve ikincinin katsayısı. Yazıyorum buraya. İ'ye baktık. İ'ye demeyelim de 1 diyelim, karışmasın. Tamam, birinci örnekte. A kare artı B kare, yani 3'ün karesi artı 4'ün karesi. Tamam. İkincisi 2'nin karesi artı 5'in karesi ya da eksi 5'in karesi olduğu için yine artı. Üçüncüsü 5'in karesi artı 7'nin karesi. Okey. Dördüncüsü 3'ün karesi artı 8'in karesi. Beşincisi 2i'nin karesi yani 2'nin karesi. Bu kadar. Altıncısı da sadece 3'ün karesi. Çünkü birincinin terimleri yok, yani reel kısımları yok. Sıfırın karesi 0 olduğu için sadece imajinerin kısmını alacağız. Anlaştık mı? İmajinerlik, reellik, iyilik, kök eksileri, içindeki eksiler nasıl yapılıyormuş? Bu adamları bize karmaşık sayı olarak tanıtıyormuş. Anlaştık mı? Devam edelim. Bak, kök katsayı ilişkilerine geldik. Kökleri burada karmaşık sayıdan sonra tabii ki de şimdi ikinci dereceden denklemlere devam ediyor. Onu vermek zorundaydık arada. Ax kare artı bx artı c diye bir adamın kökleri bulunsun diyor. Ve köklerinin toplamı eksi b bölü a, çarpımları c bölü a olsun diyor. Bunları bilmezsek biteriz, tamam mı? Bunlar benim için çok önemli. Toplamda b kat, yani b çok önemli, eksi b bölü a. Çarpımları c bölü a. Çarpım c'den gelsin aklınıza, çarpım c, c, hani ç, c gibi. Öyle bir durumla şifreleyebilirsiniz. Simetrik iki kök varsa ne demektir simetrik iki kök? Biri eksi 4 ise biri artı 4 demektir. Toplamları tabii ki de 0 olacaktır. Toplamlar 0, yani b sıfırdır diyor. Çünkü toplam b'ye bağlı bir adam gördük. Tamam. İkinci dereceden denklemin kökleri bunlar bunlarmış. Köklerin toplamı neymiş? Kökün toplamı ne demekti? Eksi b bölü a. B dediğin adam x'in katsayısıydı. Yani eksi 6 bölü 1'den eksi 6. Çarpımları ne? C bölü a. C dediğin adam sabit terimdi. Yani 2 bölü 1'den 2. A dediğin adam da x karenin katsayısı 1 olduğu için 1 yazıyorum. Burada payda eşitleyeceksin. Burayı x2 ile burayı x1 ile. Yani x2 artı x1 bölü x2 çarpı x1 mi? Toplamları ne? Yukarıda bulduk. Eksi 6. Çarpımları ne? 2'yi bulduk. O zaman cevabım eksi 3'müş. Tamam. Gayet rahat ve çok eğlenceli bir konudur. X1 kare artı x2'nin karesi demiş. Bunu bulurken ne yapacaksın biliyor musun? Hani biz bir şey yazmıştık. Çarpanları ayırmada parantez kareyi yazmıştık. Hatırlıyor musun? Bunu bir yazalım. X1 kare artı 2x1 çarpı x2 artı x2'nin karesi mi olacak? Birinci ile ikincinin çarpımının iki katından. Evet. Adam sana şununla şunu istiyor. Bunları isteyebilmesi için şuraya geçiyorum. 1, 2, 3, 4. örnek diye şuraya 4 yazıyorum. Devamı. Burayı yalnız bırakıyorsam, yani x1 kare artı x2 kareyi yalnız bıraktım. O zaman parantez karesinden neyi çıkaracağım? İki katlarını çıkaracağım çarpım hallerini. Yani hemen bulalım. Toplamlarının karesini çıkaracağım. Toplamlarının karesi ne? Eksi 6'nın karesi. Çarpımları ne? 2.
36 eksi 4'ten cevabım 32 olacak. Nasıl yaptığımızı gördük mü? Demek ki böyle bir şey yaptığın zaman parantez karesinden 2 çarpanını ya da 2 farkını da alabilirsin diye söyleyebiliriz. Tamam. Şey olabilir mi hocam? X1 eksi x2'nin karesi olabilir mi? Olabilir ama biz iki farkının karesini bilmiyoruz ki. Böyle bir formüller yok yani gördüğün gibi. Hep toplam ve çarpım halinde oldukları için biz buna göre yorum yapacağız. O yüzden toplamdan gitmen her zaman avantajdır. Şuna bakalım, küp. Küp yaparken de aynı şekilde x1 artı x2'nin küpünü nasıl açıyorduk? X1 küp artı 3x1 kare x2 artı 3x1 çarpı x2'nin karesi ve x2'nin küpü. Beşinci soruya şuradan devam edeceğim. Burada da bu x1 ve x2'nin küpünü yalnız bırakıyorum. O zaman ikisinin parantez küpünden neyi çıkaracağım? 3x1 hemen bak burada paranteze alarak yazıyorum. Bak çıkaracağım çünkü ikisi de artı. Karşı tarafa atarsam eksi olur. İkisinde de 3 ortak. İkisinde de x1 ortak. İkisinde de x2 ortak. Hemen paranteze aldığım zaman bu olay hep böyle yapacaksın, tamam mı? Şu formatı bilirsen, çarpanlara ayırma bilirsen yani için kafan rahat. X1 artı x2'nin küpü. X1 artı x2 neydi? Eksi 6'nın küpü. Eksi 3 çarpı çarpımları 2, toplamları eksi 6. Bu kadar. Eksi 6'nın küpü ne? 36. 36 çarpı 6 216 mı? Evet. Eksi 216. Şuradaki eksiyle şuradaki eksiyi çarparsam 6 yapar. 6 çarpı 6 daha. 36 yapar. Bu da eksi 180 yapıyormuş. Anlaştık mı nasıl yaptığımızı? Yani eksi b bölü a ve c bölü a'yı bileceğiz. Geldik buraya. Şunu bir ayıralım. Yani çarpalım. X1 çarpı x2 eksi 2x1 eksi 2x2 ve artı 4. Bunu nasıl devam edelim? Bak burada bir eksi 2 parantezini alırsam çıkacak gibi. X1 çarpı x2 eksi 2 parantezini aldım. O zaman x1 artı x2 oldu mu? Artı 4. O zaman x1 çarpı x2 cevabım 2 idi yukarıda. Toplamları da eksi 6 idi. Eksi 2 çarpı eksi 6 artı 4. Burası artıladı 12, 14, 18. Tamam. İfadelerin eşitini bulalım hemen. İkisinde de ne ortak arkadaşlar? X1 ve x2 ortak. Parantez alırsam x1 artı x2. Sadece 3 çarpanları yok. Küpün içinde aynısını yapmıştım 5.sinde. Çarpım dediğin adam 2. Toplam dediğim adam eksi 6. Cevabım eksi 12 olacakmış arkadaşlar. Tamam. Diğer videoda devam edelim.